Kafa. Ceza sahası Muçi. İyi top. Dar açı. Yerden Onuachu. İkinci gol geldi. Onuachu. Yine sahnede. Bomboş. Bu golü atmak onun için çok kolay. Umut. Gol pası. iki sıfırı buluyor Trabzonspor. İkinci golü kovalıyordu uzun süredir. Trabzonspor hızlı hücumlarla ikinci golü buldular. Yine sahnede Onuachu var. İşte taç atışı. Ernest Muçi. Yerden içeri Umut. Onuachu. Boş kale. Skor iki sıfır. Oyuna girdi, asisti yaptı. Umut.